Merhaba arkadaşlar. Açelya bugün bisikletine bindi. Açelya ne yapıyorsun? Açelya başladı yine yaramazlığa. Ayakkabısını çıkartıyor. Ayakkabını niye çıkarttın Açelya? Ayakkabını çıkartırsan bisikletini süremezsin ki. Açelya yapma öyle. Hadi gel bize doğru gel bakalım. Aa. Açelya yapma öyle. Hayır, hayır annem. Hayır aşkım, hayır. Öyle yapılmaz. Ayakkabını giyelim hadi gel. Arkadaşlar biz ayakkabısını giydirelim. Ondan sonra bakalım nasıl sürecek Açelya bisikletini. Arkadaşlar Açelya bisikletini sürüyor. Açelya bisikletin nasıl? Rahat mı? Güzel mi bisikletin? Açelya bisikletin güzel mi? Arkadaşlar biz okulun bahçesine geldik. Okulun bahçesinde sürüyoruz. Ne yapalım anne?
Bir oraya, bir buraya, bir oraya, bir oraya, bir buraya, bir buraya, bir oraya, bir oraya.
Bir oraya gidecekmişiz, bir buraya, bir oraya, bir buraya. Tamam o zaman sen bu tarafa doğru gel. Biz o tarafa doğru gidelim geri. Gel. Arkadaşların görsün seni bisikleti nasıl sürüyor. Bakın arkadaşlar Açelya nasıl bisiklet sürüyor. Bakın orada da basketbol yeri var. Bas annem hadi. Çevirebilecek misin? Açelya çeviremiyor arkadaşlar. Açelya yeni öğrenmeye başladı bisikletini. O yüzden zorlanıyor. Açelya hadi çevir. Çevir annem. Hadi kızım çevirebilirsin, yapabilirsin. Ben sana güveniyorum. Burada mı kaldın Açelya? Ne yapacaksın şimdi? Arkadaşlar buraya çarptı Açelya. Şimdi nasıl çıkacak? Açelya nasıl çıkacaksın sen oradan? Çıkamayacak mısın annem?
Çıkamadım.
Neden?
Açelya çok üzüldü. Açelya çok mu üzüldün sen? Tamam kızım. Ben yardım edebilirim sana. Hadi gel, üzülme. Hadi yardım edeceğim ben sana. Hoppa. Şimdi çevirelim annem. Bak böyle çevireceksin. Evet öyle çevireceksin. Çevir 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 çevir.
Yine yapacağım.
Hadi şimdi gidebilirsin.
Yine gideceğim.
Sür bakalım. Devam et. Arkadaşlar bakın nasıl sürüyor. Bakın. Gördünüz mü? Hadi. Açelya ne oldu? Süremiyor musun yine? Hadi başarabilirsin arkadaşlar. Başarabilir değil mi Açelya? Bak arkadaşlar diyor ki başarabilir, yapabilir Açelya diyor. Hadi gel bakalım yanıma doğru.
Gelemedim mi?
Gelebilirsin hadi anneciğim. Arkadaşlar bu nasıl sürüyor? Süremiyormuş Açelya. Açelya sinirlendi süremeyince. Açelya. <laughs> Açelya. Bana bakar mısın? <laughs> Açelya küstü. Hadi Açelya.
Süremedim.
Açelya. Süremedin mi?
Süremedim.
Açelya?
Küstüm.
Neden?
Küstüm.
Neden küstün anne?
Küstüm.
Sen süremiyorsun, biz de küsüyor. Başarabilirsin aslında, yapabilirsin annem. Hadi. Hadi Açelya, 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 Açelya yapabilir. Hadi seni ters gidiyor arkadaş. Millet gider düz, bizimki gider ters. Açelya ters gitme. Bu tarafa doğru. Düz bana doğru geleceksin annem. Gelemiyor arkadaşlar, gelemiyor Açelya. Ah Açelya, ah Açelya. Kızım gelmeye çalışır mısın lütfen?
Gelemedim.
Kediciğin de orada sana gülüyor bak.
Ne gülüyor?
Kedicik sana gülüyor. Kedicik, Açelya sürmeyi bilmiyor değil mi? Seni süremedi. Annem o ne? Böcük. Gel çabuk. Bisikletini sür gel hadi. Böcek geldi oradan. Çabuk. Çabuk böcek geldi kaç. Çabuk çabuk çabuk. Bas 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 annem. Bas bas annem. Hadi bas.
Koşuyorum, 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 koşuyorum.